Evet, kongrenizi toplayın, P K K kendisini feshetmeli diyor, silahları bırakın diyor. Bundan sonra bakacağız. Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan yapmış olduğu bu çağrıya uyum sağlanacak mı, sağlanmayacak mı? Bir toplumsal barış tesisi olacak mı? Tabii bunun bir tuzak olduğunu iddia edenler de oldu. Bazı siyasi parti temsilcileri tuzağa düştük dedi. Yılmaz Özdil köşesinde farklı bir şekilde kaleme aldığı bir takım yani yorumları var. Yani gerçekten dün yaşanan olay tam bir komedi mi yoksa gerçekten böyle toplumsal barış için terör örgütü P K K silah bırakıyor, kongreyi topluyor, toplumsal şeylere girecek mi, adaptasyona girecek mi, girmeyecek mi, tutuklanacaklar mı, İmralı'da bulunan terörist başı serbest kalacak mı, kalmayacak mı, umut hakkı olacak mı, olmayacak mı? Yani paradigmanın çerçevesi içerisinde, halkalar içerisinde neler var, o zincir içerisinde kopacak, kopmayacak neler var, ne kadar sürer, ne kadar sürmez? Birçok soru işaretiyle dün İmralı'ya gittiler. Sonunda açıklama yaptılar.